Şimdi bu ablalarımız, abilerimiz hastaneye gidiyor. Burada bir tane karımız var. Burada da bir tane adamımız var. Galiba bu kantinci. Bir şeyler satıyor orada bize. Şimdi bu ablamızın da çocuğu hasta. Hemen gitsinler. Biraz bir şeyleri mahvedebiliyorum. Hey, bu ablamız neden sansüre girmiyor? Ha, girdi. Şimdi bebek yerine gidiyoruz. Bildiğine göre. Evet, geldik. Ne kadar hızlı geldik ya. Yok abicim, gerek yok. Şimdi buraya ablamız oturuyor. Kalk bakalım ablacığım. Senin çocuğun hasta. Bir şey diyeceğim, bu ablamız hamile mi? Evet. Reklam izleyecek mecbur. Evet. Yani benim şeyim full. Ben burayı açmıştım. Açamıyorum. Arkadaşlar nedense buraları açamıyorum. Neden açamadığımı bilmiyorum ama bebeğimiz çok hasta. Hem de bebeğimiz orada kaldı. Aman tanrım. Bakayım bebeğimiz orada kalmış mı? Yani benimkisi pembe olduğu için kabul etmiyor. Hey, bebeğimiz orada. Velitomuz orada kaldı. Neyse, çocuğu şuradan çağırırız. Şimdi gidelim. Evet. Da bayağı bir hastalarımız var. Veriyorum ve açıldı. Birinci odamızı açtık.
Şimdi burada bir tane veletomuz var. Bu doktorumuz da ameliyat ediyor çocukları. Şimdi bizim bu çocuğun, bu veletomuz hasta. Doktor bey. Hemen bir boyuna bakalım. Boyu bu kadar. Gayet. Burada ilaçlar olmalı. Ama buradan çıkıyoruz. Ve yine reklamımız çıktı. Reklamımızın sesi kapalı çıktı. Neyse, açmayalım. Hemen. Skip. Skip up. Evet, şimdi gidelim bakalım, bunu da alabilecek miyiz? Hey, ama ben burayı alabiliyorum. Aa, sadece birilerini alabiliyorum. Boşa gene reklam izleyeceğiz. Evet, şimdi ha, burada gösteriyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar, kapatamıyorum. Neyse, videomuza devam edelim. Bin kere reklam
Demek geri geldin. Bugün ne yapmak istersin?
Arkadaşlar, nedense videomu kapatamıyorum. Neyse. Ama ilk önce doğum tarihime girmem lazımmış. 2017. Ay, dur, yanlış.
2013. O zaman rastgele bir şey yazalım. O zaman annemin doğum tarihini yazalım. 1980. Daha tamamlamadım bile ya. Garip. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse biz bir bu oyundan çıkalım. Ve benim video yüklediğim şeye girelim. Evet, bunu da kapatıyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik. Bye.